Merhaba, fotosentez diyoruz. Canlıların ışık enerjisini kullanarak karbondioksit ve su gibi inorganik bileşiklerden organik bileşikler üretmesine fotosentez diyoruz. Bu özelliğe sahip canlılara da fotoototrof canlılar e, şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi burada e, önemli bir mevzu var. Şöyle ki, canlının bünyesinde klorofil pigmentini bulundurması gerekiyor. Dolayısıyla bu e, mesela e, kükürt bakterileri de olabilir, siyanobakteriler olabilir ki bunlar prokaryot canlılardır. Bir öglena olabilir, bir protisttir ya da işte klorofil pigmenti taşıyan e, bir e, yeşil bitkidir. Şimdi yeşil bitkilerin hepsi fotosentez yapar e, cümlesi çok doğru değil. Neden? Tam parazit bitkiler fotosentez yapmazlar gençler. Burada e, önemli ifade ediyorum. Şimdi özellikle soru çözerken biz ne yapacağız? Şıkları doğru okuyacağız. Mesela e, burada klorofil pigmentinin varlığı önemli. Ya da işte tam parazit bir bitkinin fotosentez yapmadığını bilmemiz gerekiyor. E, ve ayrıca e, bir ekosistemde fotosentezin neden o önemli olduğunu da kavramamız gerekiyor. Çünkü biz heterotrof bir canlıyız. Heterotrof bir canlı olarak biz e, glukoz üretemiyoruz. Ne yapıyoruz? Ya e, başka bir heterotrof canlıyla besleniyoruz ya da ototrofların ürettiği e, besinlerle besleniyoruz. Yani heterotrofların ürünleriyle besleniyoruz. Bu ekosistemdeki döngüyü sağlıyor. Aynı zamanda biz bir fotosentezden bahsettiğimizde karbondioksit ve suyun birleşmesiyle organik bir bileşiğin oluşması, yani glikozun oluşmasından bahsediyoruz. E, bu bizim için bir ekosistem olarak düşündüğümüzde var olan karbondioksitin bir şekilde elimine edilip bir glikozun oluşması söz konusu ve atmosfere oksijenin verilmiş olması. Oksijeni ise tüm canlılar e, faydalanıyor. Oksijen çok önemli bizim için, bütün canlılar için, tüm ekosistem için. Şimdi bu konuda önemli e, dikkat etmemiz gereken bir başka e, durum da şu. Yani sadece fotosentez karada mı olur? Hayır, mavi, yeşil e, algler var ya da e, suda yaşayan bazı mikroorganizmalar var fotosentetik özelliğe sahip. Dolayısıyla e, bir okyanusta, akarsuda, gölde, gölette, su birikintisinde ne olacaktır? Fotosentez devam edecektir gençler. Tekrar ediyorum, ekosistemdeki döngülerin gerçekleşebilmesi için bu çok çok önemli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.